Selam olsun Hello Brothers T V'den arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Kusura bakmayın, aslında e, sıra sokaklarda video çekmeydi. Ama bu koronavirüsün yüzünden doğru dürüst millet sokakta yok. Herkesin morali bozuk. Kimse kimseyle konuşmak istemiyor. Kimse kimseyle muhatap olmak istemiyor. Herkes genellikle kendi yollarında yürüyor zaten. Suratlar o biçim. Yine de şaka yapmayalım bu konunun hakkında. Herkes kendini koruma altına alsın. Korusun kendini. Ona göre inşallah kapılmazsınız koronavirüse. Ondan sokaklarda video çekemediğimiz için bugün kardeşimin için çok büyük bir gün. Çünkü challenge hazırladık. Bu challenge'de hem kardeşim bir kilo mantı yiyecek hem de ben bir kilo mantı yiyeceğim. Kim daha önce bu kiloyu bitirirse kazanacak. Kaybedene zaten bir ceza da var. Cezayı çekecek. Ceza ne biliyorsunuz mu? Çıplak sırtına üç sefer basketbol topundan atmak. Ama Allah ne verdiyse yani. Kardeş mardeş dinlemek yok. Evet, bugün de iki numara kardeşim bu challenge'le sizin önünüzde olacak. Şimdi alkışla alalım Cihan'ı bakayım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk kanalımıza.
Ka- tanıt kendini bakayım. Daha ilk buradasın yani.
Evet arkadaşlar, adım Cihan, yirmi bir yaşındayım. Tanıtım sırası bana geldi. Abim dedi bir sen kısaca bir tanıt kendini. Ondan sonra yemek challenge'imize geçelim diye. Çünkü dediği gibi korona morona bizi bayağı bir dürttü. O yüzden sokaklara çıkamadık. Ama biz elimizden ne geldiyse yapacağız ve güzel bir video olacağını tahmin ediyorum.
İnşallah.
Evet.
Fazla konuşmadan hemen challenge'imize geçiyoruz arkadaşlar.
Fazla konuşmuyoruz.
Dediğim gibi bakın. Bir kilo Cihan'da, bir kilo da bende. Suyumuz var. İsteyen su içebilir. Yağ. Burada yağ var. İsteyen üstüne yağ dökebilir. Benim suyum burada.
Benim suyum da burada. O zaman ilk partiyi bir dolduralım mı lan?
Evet. Hayır. üç, iki, bir.
He, ondan sonra.
Başlıyoruz, tamam mı?
Okey.
Tamam mı? Hazır mısın? Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ben hazırım.
üç, iki, bir, başla. Aslında fazla acele etmeyeceksin çünkü sen şimdi hayvan gibi yiyeceksin onu. Bir tıkanacaksın.
Bayağı lezzetli ha.
Benle fazla konuşma.
Yağ döküyor. Sen yağ istemiyor musun? Üstüme de yağ sıçradı. Birazdan görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşlar, yemek yemeyi çok iyi beceririm. O yüzden bu challenge'ı ben kazanıp öbür challenge'imizde görüşürüz.
Diyorsun.
Öyle.
Sen daha biraz konuş. Konuşsana. Gömün.
Ba bayağı tıkıyor.
Tıkıyor mu?
Hmm.
Demin bayağı öttün, o ötmelerini unutma. Şöyle. Challenge'ı kazanacağım falan filan.
Challenge kesin benim. Bir yarım kilo yemişimdir. Baksana ben buraları bile siliyorum yani. O kadar ciddiye alıyorum ben bu challenge.
Konuş. Sen biraz muhabbet et, muhabbet et.
He.
Anlat biraz kaç numara ayakkabı giydiğini. Hobilerini falan.
Onu bir başka videoda da anlatırım arkadaşlar.
Kalan mantıları da dört numara kardeşimiz silip süpürür. O zaman
Kalan mantıları. Sen kaybedeceksin o zaman.
kalan mantıları
Benim mantılar bitecek.
bayağı çıkıyor. Ne oldu ya?
Bir şey yok. Bak terliyorum resmen ha. Bayağı zorlanıyorum. Boah.
Pes et o zaman. <clears throat> Zorlanıyorsan pes et abi.
<laughs> Pes et. Ben olsam su içmezdim. Oğlum bardağına doldur, yere dök demedik. Çok pis bir strateji kurdum. Ben olsam pes ederdim yani.
Şöyle yok.
Ha? Bende kaldı yarım kilo. Cem'de de aha. Doğru arkadaşlar. Bir paketin içinde iki yüz elli gram var. Onu dörde çarptın mı bir kilo. <clears throat> Oh. Yardım edin. Ben zorlanmaya başladım. Açık açık söyle. Zorlanıyor mu?
Hmm, şimdilik daha değil.
Attı gene bir gubuz. Renginden belli. Cihan hep böyle. Hmm. Sonra diyecek ki abi iyi hadi sen kazandın. Pes edecek. Bak bakın görürsünüz pes edecek. <laughs> Olsun abi ye. Tadını çıkar. Daha var orada. İstersen daha yaparız.
Evet, ama bir kilo vallahi çok ha. İnanmıyorsanız kendiniz deneyin. Bir kilo yiyin gösterin. Vay. Hayatta bir kilo nereye yiyeceğiz?
Ben yiyeceğim. Sen ya da sen pes et. Bilmiyorum ya.
Ya ben de senin gibi yavaş yavaş yerim. Ne var onda?
<laughs>
Sıkıntı yok.
Buna strateji denir. Kazama bile yağ damlattım.
Vah. Gitti dolaşıyor da. <laughs> Kusacağım mı? <laughs>
Ha? Az kaldı.
Ya o zaman benim de şanslarım varmış.
Kaçıncı tabağına? üç değil mi?
Dört galiba. Ama ben aynı gibi işte yap.
Ne dört? üç.
Na, dört.
Bence ben biliyorum hangi hata yaptığımı.
Niye?
Yağlı yediğimi. Annem de demişti yemeyin yağlı diye.
Ben yağsız yiyorum zaten.
Al biraz benden o zaman.
Yüzde yüz ben öndeyim.
Hmm.
Yüzde yüz. Vay.
Ye ye, dayak yedin mi kaç, yemek yedin mi ye. Ama biz dayaktan da kaçmıyoruz. Sorun o galiba. Hı, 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 bitti. Birazdan beş dakika daha pes ediyor. Hemen pes et. Bu challenge'imizi ben kazanmış olayım. Bu hiç <laughs> güzel bir ifadesi değil canım. Kardeşimi tanıyorum. Şimdi biraz da, şimdi biraz gurur yapıyor. Kazanacağım abime karşı. Evet.
Evet baksana ama.
Kazanacağım.
Benim e, leğenimin deri görünüyor.
Olsun, ben sabaha kadar burada mantı yerim yani.
Aha.
Sıkıntı yok.
Çok. Ya tiskindireyim sana. Ama bu yoğurt da böyle lapa lapa oldu. <laughs>
Ah. Su içelim bari bir. Bir de bir değişiklik olsun. <laughs> Pes et Can. Hiç eziyet çekmene gerek yok abi.
Ben de anzadan alayım. Kendime böyle.
Bir kaşık atıp sanki on kaşık dışarı çıkaracağım gibi geliyor bana. <laughs> Can. <laughs> Daha çabuk bitersin.
Bir kilo mantı nedir yiyorsun?
Oğlum bu hayatta bunu bitiremeyiz biz. Ben bitirdim de.
Ben, ben, aha!
Sen bitiremezsin.
Ah! Çok. Ye! Allah ne verdiyse.
Ya ben pes et yani, ne kaybedeceksin yani. Birinci challenge'ı kaybetmişler.
Ne?
İyi tamam, devam arkadaşlar. Ya pes etmiyor ya.
Ben bir küçük mola yapıyorum.
Ben onu deminden beri yapıyorum.
Biliyorum, farkına vardım zaten. Bu rengini hatta.
Ne, beyaz mı?
Yok.
Yarım kilo mantı yedikten sonra böyle oluyormuş. <laughs> Hmm. Bence pes et abi.
Tamam. Pes etmek yok.
Sabah kadar mantı yiyoruz o zaman. Saat daha üç.
Oğlum sen pes et.
Ben pes etmem.
Aha.
Ben kaybetmeyi hiç sevmiyorum.
Biliyorum. Bak midem bulanıyor.
Ye ye, daha çok ye. Ye ye, iyi iyi, çok iyi iyi, ye ye.
Arkadaşlar bu challenge'den sonra ben kesin bir, bir sene mantı yemem.
<laughs> Ben de.
Ya sen ye ye, iyi, çok iyi.
Vay. Hiç iyi değilim şu an.
Ambulans çağırayım mı?
Ne?
<laughs> Ambulans diyecek ki koronavirüsün yüzünden mi?
Korona.
Ben de diyeceğim ki yok kardeşim yarım kilo mantı.
Tuvalete çıkamıyorum.
Sen su su iç, bol bol su iç abi. Vah, böyle düşündün mü? Tadını tam böyle damağında tattın mı?
O, bas git. Aa, ne yaptık biz burada ya? Ben de artık bu, buradan gitmesi çok riskli. Çünkü gittiği gibi geliyor.
Aynen. Benden buraya gidiyor. Buraya böyle gidiyor. Buraya. Aa, ölüyorum.
Olmuyor artık.
Ben yiyorum.
Aha. Ye. Kusarım.
Heh. Niye kusana kadar yesene. Hadi.
Boah.
Ne, niye şişti mi kan?
Bir de, bir de o cezayı çekeceğiz.
Şişti mi
E yapma. Yapma vallahi kötü. Çok kötü.
<laughs>
<laughs>
Bir de.
Vah.
Ay, pes ediyorsun he?
<laughs>
Yapma, tikim var.
Ya.
Rahat duracaksın.
Ya ben pes ediyorum. Tamam ki.
Pes mi ediyorsun?
Ya bir kilo hayatta yemez.
Yemin et.
Yemin ediyorum.
Pes mi ediyorsun?
Evet.
Kaybettin.
Evet.
<laughs>
Dahaki challenge'de görüşürüz. Alırım hesabını demiş olayım. İlk tanıtıma geleyim dedim. Galip olarak geleyim ama maalesef mağlup olarak gidiyoruz. Cezayı çekeceğiz.
Çok
Biraz acı da çekeceğiz maalesef.
geçmiş olsun. Şimdi geçelim ceza oyununa. Hazır mısın Cihan? He?
Eyvallah.
Emin misin? Emin misin? Uçalım, uçalım mı? Hep beraber. Evet arkadaşlar, geldik ceza oyununa. En sevdiğim oyun bu şimdi şu an. Hiç acımadan böyle çakacağım onun arkasına. Cihan gel. Hazır mısın? Soyun bakayım. Çıplak vücuda ha, çıplak vücuda. Biraz öyle öyle şöyle. Evet, evet.
üç iki bir. Ondan sonra.
Hazır mısın? üç, iki, bir.
Ay.
Ya ceza çekiyoruz. Adam tutturma bile tutturamıyor.
Tutturamadım.
İki hakkın daha var.
Tutturamadım arkadaşlar ama bu ikiyi öyle bir çakacağım ki.
Ya <laughs> adam tutturamıyor. Resmen tutturamıyorsun. Artık şimdi daha yemişim yememişim hiç sıkıntı yok.
Lan acıyorum sana.
Ha ha ha. Sen tutturamıyorsun, hadi hadi.
Acıyorum diye tutturamadım.
Yine tutturamıyorum.
Gene mi?
Gibi atamadım.
Aa bak oran ama kırmızı. Başarısızdım. Bakın sırf burasını tutturabildim.
Buraya. Cezamızı çektik. Adam gibi.
Hadi kameranın önüne getir beni. Kamera. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Böyle challenge'ler bekliyorsanız kardeşlerimle yorumlara yazın nasıl challenge'ler yapabiliriz.
Desteğinizi bekliyoruz.
Like, abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Bekleriz desteklerinizi. Saygılar, sevgiler. Bir dahaki videoda görüşürüz.